Şimdi bak bir.
Salla yetmişe iyi ya.
Sen sen alma. İkinize de seksen lira. Alan satan.
Mehmet abi alamam çok.
Lan, lan arkadaş verirse alacağız.
İnan ağır ağır geliyor.
Ve almaz vermezse ola ben de gideceğim.
Yo yo yo.
Vermezse ben de gideceğim.
İnan abi Mehmet abi. Yo, Allah razı olsun, ben alamam o parayı.
Lan abi ver.
İnan ağır geliyor.
Lan fiyatını.
Ben yetmişe olursa tartışırım.
Lan verirse verir, vermezse gidelim. Ha seksen aldık.
Aa,
seksen aldık. Verirse verir, vermezse.
Kaç para taksim?
iyi, valla yetmiş iyidir Veysel abi.
Oğlum.
Sen
Arkadaş.
iyi, iyi para çıkarır.
Bak hele. seksen lira.
Ya Aydın abi bir şey çok bilme ya.
Lan on lirayla mal bağlı olmaz. Gel buraya.
Ya yemiş yemiş ha.
Neyi yemiş?
Zayıf oldum ben, zayıf, etli oldum ben, etli. Hayırlı işler arkadaşlar. Kızdı adam ya arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı işler, bereketli olsun. Bunlar ne satıyor? Merhaba. <laughs>
Ne gel?
Dişi kuzu, kuzulu koyun.
Ee, kuru oyunu erkekle mi?
Ekmekli.
Mesela
yirmi dörde falan veririz.
seviyorum seni.
Nereye kaçıyorsun ya? Senden bir senedir para karıştırmıyoruz biz, nasıl olacağız?
Ya şimdi o da güven sağlamak için hani mal alır almaz.
Afyon Canlı Hayvan Pazarı'ndan, Küçükbaş Pazarı'ndan herkese hayırlı işler. Üç. Üç.
Şuradan sür sür eğlenme.
Maşallah maşallah maşallah. Bereketli olsun Gökhan Usta.
Erkek kuzular, şu etli kuzuları bak bir. Şuraya koyalım bak bir. Şu erkek kuzuyu, şu etli kuzuyu.
Afyon Canlı Hayvan Pazarı'ndan herkese günaydın, hayırlı işler. Bereketli günler. Yağış olunca biraz pazarda katılmaz. Pazara ayağınıza getiriyoruz. YouTube'da Kuzucu İsa olarak takip edip abone olabilirsiniz.
Abi kuzu sen diyecek, biz alacağız. Pazarlık. Hayır aldığım şey vardır onu diyorum.
Cemil amca hayırlı işler.
Sağ ol.
Bereketli olsun. Ne satıyoruz abi?
Abi kuzu satıyoruz biz.
Ne istiyoruz buna nasip olursa?
Buna on dört lira diyoruz.
Kaça vereceğiz?
on dört liraya.
Bitmişi.
on dört liraya.
Bitmişi ne abi?
Ya bitmiş.
Bunun bir bitmişi vardır.
Bitmiş işte öyle olur ya.
Hmm. Neresi abi?
Ben mi? Ben Üstaç köydenim.
Tamam abi, hayırlı işler. Bereketli olsun.
Ya bir dur.
Vermeyeceğim dayı.
Yemin etme.
Ben yemin etmedim. Etmem zaten.
İyi iki bin lira daha. Hayır gör.
Ya abi kazancı o Özkan abi etme lan.
Gerek yok.
Özkan abi sen Bin lira değil bak iki bin lira.
çocuğa bin lira atma. Abi çocuğa bin lira
Bin liraya mal kalmaz.
Tamam hayırlısı olsun.
Ben para kazanmıyorum ya.
Ya bırak.
İki bin lira bak çocuğa.
Hayır gör lan tamam.
Tamam hayırlısı.
Hayır gör ya.
Hayırlı görüşürüz.
İyi ne diyeyim arkadaş <laughs> hayrını gör. Neydi bak bu da böyle olsun.
Ben kazanamadım inşallah sen
Ne sattınız abi?
Oldu bakalım Özkan Bey.
Ne sattın?
Bunlara verdik abi.
Benim kız.
Kaça verdin abi?
on altı bin lira verdik. Hayırlı görsün.
İki taraf.
Manisa'dan gelmiş abi.
Manisalı mı?
Tamam.
Manisalı.
Hayırlı olsun.
Sandıklı'dan geliyor.
Hayırlı olsun abi. Bereketli ol.
Sen
Ben buralıyım. Ben buralıyım.
İkiniz de kazanın abi. Coşkun Bey nasılsınız?
Uzunum iyi vallahi.
Nasıl pazarın durumu?
Pazarın durumu şu ana şuradan girdim, şu ana dolaştım, geliyorum bakın. Pazarın durumunu.
Niye alacağız nasip olursa?
Nasip olursa e, kabak gibi, durna gibi erkek toplu.
Kurbanlık.
Aynen. aynen.
Tabii Senin aldığın mal Kalite olacak.
aynen. Aynen.
Hayırlı işlerin olsun kardeşim. Hayırlı işler abiler. Bereketli olsun. Ne satıyoruz nasip olursa?
Olay koyunun kuzu var.
Ne istiyor bu dişi kuzuyu abi?
on dört diyoruz inşallah.
Kaça vereceğiz?
on üçe vereceğiz.
Olcu on üç lira diyeyim.
Evet.
Hayırlı olsun iki tarafa da görüşürüz.
Yan yana kontra koyuyoruz, adam tanımıyor.
Uzman hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyi abi, kuzu
Ne geldin nasip olursa?
yirmi beş tane kuzu.
Ne istiyoruz bunlar abi?
on bir buçuk.
on bir buçuk mu?
Evet.
Kaça vereceğiz? on bire vereceğiz.
Vereceğiz.
Hayırlı işler cümleten.
Sağ ol Ahmet abi.
Kuzu üç yüz altmış bin lira diyorlar piyasada, öyle mi?
Öyle olmuş diyor abi. Net bilgi.
Koyunu iki yüz kırk diyorlar.
Hayırlı olsun iki tarafa.
Onlar pazar gidiyorlar.
Bedenleri güzel kuzular. <laughs> Uzman ciğere bir yere. <laughs> Arabada kuzu duruyor. Hiç kuzu yendirmez. Kim? Ben?
İhtiyaç yok.
Valla bu ihtiyaç da yendiren yok. La Hüseyin sen gençken ne delikanlıyımsın lan. Niye? Yaşlı mısın sen, yaş kaç?
kırk.
O zaman hemen hemen aynı model.
Valla dağıtmışsın defrasel. Bu adam Tahsin Bazar'la yavaşça kızık.
Kaç kilo gel lan inşallah bu
Ha?
üç yüz otuz veriyorlar.
Kilo.
He.
Tartmadın mı? Yakan ta orada yıkadım tart ki.
Kaç kilo gel?
otuz altı otuz yedi kilo gelir.
otuz iki mi?
He.
otuz beş geliyor. Lan ne otuz iki?
Ya sana otuz, otuz altı otuz yedi diyor. Ne otuz beş otuz ikisi ya?
Kuzu güzel lan.
Kuzu güzel tabi. O erkeği ayır içinden.
Bir müşteri bul da bir yere.
Oğlum şey vardı ya, Özdilek.
üç yüz otuz verdi gitti.
Kilo.
Tam kırk alır onu.
Bir bulga da verelim.
Ben de kuzu var mesela dört yüz alsa belki düşünürüm. Niye anca çıkar?
Bul, bulga da verelim sen.
Bul engel. Bir gezin engeli.
Ee, evde karı da yok. Gelen kuzuları çek. İsa.
Bereketli olsun Yasin amca. Hayırlı işleriniz olsun.
otuz altı bin lira.
Sağ olun, sağ olun.
otuz altı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
otuz altı bin lira.
Ya.
otuz sekiz.
Hadi.
kırk dört lira.
Ne alıyoruz, ne satıyoruz abi?
Bak be kırk iki lirası.
Üç kuzuyu. Ne, ne kaldı aranızda hadi?
Lan ben kırk iki dedim, o da otuz sekiz diyor ya.
Lan dört lan kırk lira iki tarafa hayırlı olsun lan.
kırkı geçsin.
Lan geçme.
Geçsin.
Geçirmeyeceğiz kırk lira hayırlı olsun.
Ya kırk lira.
İyi hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun iki tarafa. Üç toklu kırk lira.
Evet.
Moru hayırlı olsun.
Moruk değil lan de, adamın
Küfür yok. Küfür yok, terbiyesiz.
Koyunları kaç alacaksın ya?
Afyon Çayırbağ Hayvan Pazarı'ndan herkese hayırlı işler, bereketli günler. Çekime devam. Hayırlı işler. Musa amca hayırlı işler. Ne satıyor?
Kuzu kuzu.
Ha nerede kuzu?
Aha. Dişi kuzu.
Ha, bende de çok. <laughs> Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Pazarda biraz durgunluk var. Fiyatlar yüksek, alım satım yok. YouTube'da Kuzucu İsa olarak abone olup takip edebilirsiniz.
Ercan dayı hayırlı işler.
Hayırlı işler, hayırlı Bereketli olsun.
Bereketli olsun. Ne satıyorsun nasip olursa?
Allah nasip ederse kuzu, kuzulu koyun. Adem emminin kuzulu.
Maşallah maşallah. Hayırlı işleriniz olsun. Bereketli olsun. Bereketli olsun, bereketli. Maşallah maşallah.
Baksan belli ne ettiler.
Hidayet hayırlı işler. Ne diyorsun? İyi valla ne olsun. Evet. Maşallah maşallah. Kaliteler geldi. Hayırlı işler.
İyi bir ayırın bakalım da.
Afyon Çayırbağ hayvan pazarından devam.
Olur oğlum, hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Bir daha mı böleceksin lan?
Abi üç lira çıkmıyor bak. Bunlar? on sekiz lira.
sekiz bin lira verdim uzun oluyor.
Pazar yağışlı olunca alışveriş yok. Hallenme hayırlı işler.
Ya tutma önemli değil abi böyle.
Tut oğlum. Tut. İsa Bey ne diyorsun lan?
İyi. Siz ne diyorsunuz?
Oyna şanı ya izlene gider.
Niye satıyorsunuz lan?
Nasıl güzel?
Değil lan bak ben ama. Ben bir tane daha çıkarıyor. Bir tane daha gözümün önünde pazarlık var.
Bir şey olmaz.
Ya tamam. Ya ben ben bu Bak bu valla.
Kendi malınmış. Ha, kendi satın alsan tamam.
Malın Tamam dayı gel.
Diyecek.
Malın kanalı hayırlıdır valla. Ben onu vallahi diyemezdim.
Kalan hayırlıdır.
Ha, hadi bakalım ne ettiniz?
Seni çekiyor.
Hadi.
Kemal'i çekti.
İkisini de çekiyor.
Yakışıklı. on dört bin iki yüz.
Dur bakalım ondan üç tane ne yiyor ben? Bir dakika bakalım.
Hesap et bakalım on dört buçuk tane ne
Acele, acele, acele işi olmaz.
Ben bakarım.
Kuzuyu güzel incele bir. on dört bin iki yüz elli. Oldu mu oldu mu?
Oldu oldu.
Hayırlı olsun iki tarafa da.
iki yüz yetmiş.
Maşallah maşallah maşallah. Hayırlı olsun iki tarafa da. Ben gideyim mallarımı indiren gari. Afyon Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı'ndan. Pazar biraz durgun arkadaşlar. Alım satım gevşek. Hayırlı işler.
Kafadan aldın mı?
Dede hayırlı işler. Hayırlı işler, hayırlı işler. Ne, ne gettiniz abiler?
Kuzu koyun yaptık abi.
Ha, ne istiyoruz kuzu koyunlara?
yirmi beş ay istiyoruz abi.
Kaça vereceğiz?
yirmi dörde vereceğiz abi.
Bağlı değil mi yirmi dört?
Abi bak sen kuzular anasının koyunu ya.
Hani nerede anasının boynu? Ufak duruyor kuzular. Ha? Biraz ufak duruyor arkadaş ya. Olan mal bu diyormuş. İyi maşallah maşallah. Allah hayırlı müşteriler versin arkadaşlar.